Selam arkadaşlar. Bundan e, iki bin on altı yılında cama yumruk atmam sonucu tenton, sinir, kas ne varsa kesilmişti burada. Yani ilk elim bu şekildeydi. Yani parmaklarımı falan açamıyordum alçıda. beş altı ay falan kullanamadım doğru dürüst. Güç kaybı olsun. Her şeyi yaşadım. Ama şu an her şeyi kullanabiliyorum yani. Daha doğrusu iki bin on altıdan altı ay sonra falan, yedi ay sonra falan yavaş yavaş kullanmaya başladım elimi. Yani hiç ümitsizliğe kapılmayın yani. Eğer bunu yaşayanlar varsa geçiyor yani. Sadece biraz burada iz kalıyor.